Marmarasol Organik Gübre'den herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda Edirne Tayakadın'dayız. Ee, Tayakadın köyündeyiz. Burada Servet Bey'in ayçiçek tarlasındayız arkadaşlar. Bu tarlada Marmarasol mikrobiyal sıvı gübre uygulaması yapıldı. Ee, yaklaşık bir hafta önce bildiğim kadarıyla. Ee, tarlamızı ziyarete geldik. Şu anda arkadaşlar tarlamızın e, bitkimize bakacak olursak bitkimizin gövde genişliği bakın çok güzel, gayet güzel. Yapraklarında bir noksanlık yok. Şöyle size göstereyim. Bitki gayet iştahlı. Gördüğünüz üzere böyle kendisini salmamış, bırakmamış ve e, büyümeye devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bu tarlada aslında e, farklı bir durum var. Onu sizlerle paylaşmak istedim. O yüzden çekiyorum videoyu. Çiftçimiz de bu arada ara çapasını falan çekmiş, gayet güzel. Bu tarlada arkadaşlar e, şöyle bir durum olmuş. Çiftçimiz e, diğer ayçiçek tarlalarına atım yapıyor. Bu tarlada arkadaşlar uygulama yaparken Marmarasol bitiyor holderde ve e, o şekilde bırakıyor. Şimdi onu ben size şöyle göstereceğim. Bakın arkadaşlar burası aynı tarla. Şöyle gelelim. Burada da arkadaşlar Marmarasol atılmamış. Çiftçi geliyor. Sadece şuradan atımını yapıyor. Bakın bu araziye şöyle. Şimdi oraya bakın. Burada bittikten sonra ayçiçeğinin boyu bu şekilde. Şimdi eğilelim. Bakın. Bitkinin gelişimini nasıl hızlandırdığını gösteren en net video da bu olacak. Aslında çiftçimiz bir deneme yapmış oldu bu şekilde. Hatta şöyle geçelim, gelelim bakın. Şuradan ayıracak olursak şöyle baksak daha iyi. Şimdi burada arkadaşlar Marmarasol çiftçimiz atım yapıyor. Ee, Marmarasol bitiyor burada. Ondan sonra diğer yerlere daha sonra girecek. Yer birazcık çamur. Ondan dolayı. Bakın arkadaşlar Marmarasol olmadan bu şekilde. Marmarasol uyguladıktan sonra bu şekilde. Bitkinin nasıl geliştiğini, bitkinin nasıl iştahlandığını görebilirsiniz. Yani renk farkı bile var arkadaşlar. Şimdi şuraya bakalım. Bakın bitkinin rengine. Şimdi buraya gelelim. Bakın bitkinin rengine. Tarlalarımız bu şekilde arkadaşlar. Size bu e, iki farkı da göstermek istedim. Aynı tarlada yapılan e, uygulama. Marmarasol yok. Marmarasol var arkadaşlar. Çiftçimize bereketli olsun. Herkese hayırlı günler.